Arkadan buraya, arkayı kapatın.
Biraz bekleyelim, Mehmet Bey de gelsin.
Evet, şu an yangın tatbikatı yapıyoruz. Tripen'deyiz.
Siz başladınız şimdi yakmaya da. Abi abi Şimdi herkes beni dinlesin.
Dinliyoruz abi.
Yangın söndürme tüpü kullanmak için pimi çekmemiz lazım. Pimi çekmek için tepeden tutmuyoruz çünkü pim hareket etmez. Yerde yandan tutup asılıyoruz pimi. Pim açıldıktan sonra yanan yerin rüzgarını hesaplıyoruz. Rüzgarı açık alanda arkamıza alıyoruz ve önden arkaya doğru süpürme şekli yaparak süpürme şekli yaparak her tarafını kapatıyoruz. Buyur.
Önce merkezine, yangının direkt kaynağına.
Koy yere. Fotoğrafını çek.
Memnun abi.
Dur bekle.
Vallahi bizim
Arkadaşlar kenara gelin.
Fazla şey yapma, bir kişi daha ver ver. Ateş etsin arkamdan. Bas bas bas.
Yakında durmayın.
Uzak duralım.
Yeter lan yeter, tamam, köpeği bol bol sıkıyor.
Sık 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 söndür söndür söndür.
Söndür söndür söndür.
Tamam. Tamam tamam.
Yeter lan yeter, köpeği bitir.
Yeter lan yeter. Milleti mahvettin.
Yanlış alır insan ya.
Yan... Dur.
Yangının söndüğünden emin olun.
Dur. Yangın sönmeden olay yerinden ayrılmıyoruz. Yanıyor. Nedeni bu. Söndüğünü düşünürüz. Şu anda rüzgarın etkisiyle tamamen üzerini kapatmadığımız için yanma devam ediyor.
Evet. Evet.
Devam.
Evet, arkadaşımız söndürüyor.
Başka ateş etmek isteyen varsa hemen alsın. Çabuk çabuk yakma yakma. Önden arkaya doğru bak. Öyle değil. Ver bir. Bırak.
Meşhurdur.
Zaten söndü.
Hocam bunu alıp Taksim'e çıkalım. Kadıköy yangın.
Şu bak.
<laughs> Evet.
Hocam biraz havaya
Gel ortalığı ben biraz.
Evet hocam biraz.
Onun mandalı da bozuk.
Mandalı bozuk.
Senelerdir boşta duruyor. Bozuldu dura dura.
Onlar alışmışlar gaz bombasına hocam.
Evet, tatbikat başarıyla sonuçlandı.
Sormak istediğiniz bir şey.
Var mı arkadaşlar?
Sıkmak isteyen gelsin tüp burada bak.
<laughs> Tatbikat başarıyla sonuçlandı.
Erkan.